Takım oyununa hoş geldiniz değerli izleyenler. Ee, Süper Lig'de haftanın günün önemli maçında Aytemiz Alanyaspor'la Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nın finalistleri Alanya'da iki iki berabere kaldılar. Şampiyonluk mücadelesi veren Trabzonspor doksan artı beşte mücadelenin son anlarında kalesinde gördüğü golle bir puana razı oldu. iki bir önde olduğu karşılaşmada sahadan iki ikilik beraberlikle ayrıldı. Zeki Uzundurukan ve Eren Turan yanımızda, az sonra Rea Kapsal bize katılacak. Erman Toroğlu bize katılacak ve karşılaşmayı bütün yönleriyle değerlendireceğiz. Tabii e, haftanın diğer maçlarını da ele alacağız. Bu arada bugün, bu akşam saatlerinde Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in açıklamaları var. O açıklamalara da bir pencere açacağız. Onları da gündeme taşıyacağız. Takım oyununun ilerleyen bölümünde değerli futbol severler. Ee, yine Trabzon'a bağlanacağız. Hamdi Aslan Trabzon'dan konuğumuz olacak. Bize karşılaşmayla ilgili görüşlerini aktaracak. Yine bu maça ilişkin tartışmalı pozisyonlarla e, pozisyonlarda ilerleyen bölümde e, Erman Toroğlu'nun değerlendirmeleriyle bu ekranda e, olacak diyelim. Hemen pası Zeki Uzundurukan'a atalım. Devre arasında birlikteydik.
Evet.
Sevgili Zeki, e, şöyle bir bakacak olursak e, ilk yarıda yedinci dakikada Abdülkadir Ömür'ün golü vardı. kırk beş artı birde ilk yarının sonu ve ikinci yarının sonu. Hani karşılaşmaların böyle e, biraz daha ha bitti artık denilen bölümlerinde belki de e, Aytemiz Alanyaspor'un golleri geldi. kırk beş artı birde Cisse, ellide Filip Novák dördüncü golünü attı ligdeki. E, diğerleri kafaylaydı, bunu ayakla kaydetti. doksan artı beşte de yine bir başka golcü Bakasetas. Yani golcü diyeceğim artık çünkü onun da çok kritik golleri var. Skora iki ikilik dengeyi getirdi. Ee, diğer yanda Antalya'da Antalyaspor'da Fraport Tav Antalyaspor'da Çaykur Rizespor'u üç bir yenmiş ki e, Rize ekibi adına e, bu e, cidden e, sıkıntılı bir sonuç. Ligde kalma yolunda önemli bir dezavantaj. E, Antalyaspor'da üç altın puan kazanmış oldu. Hemen vurgulayalım. E, kenardan hamleleri sıkıntılı demiştik.
Evet. Evet.
Erman Toroğlu oyun içindeki on bir, sahadaki on bir iyi on bir.
Evet.
Onlar çözüm üretmeli. Bu potansiyele sahipler. Dolayısıyla üzerine koymaları lazım ikinci yarıda. Yoksa e, gol ya da goller yiyebilirler demişti. Senin ilk değerlendirmelerin ne olacak? Çok kritik puan kaybı tabii.
Şimdi e, tabii ki çok kritik puan kaybı. Trabzonspor'un şampiyonluk yarışında önünde pek çok engel var. Rakipler, Diğer unsurlar ki diğer unsurlar herkes biliyor. İşte Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, en son Galatasaray'a yapılan hakem hataları Trabzonsporlu futbolcuları çok germiş. Ee, şu anda lider durumunda olan e, Başakşehir'in ikram gibi lehine yapılan hatalarsa e, iki kat germiş takımı. Çünkü Alanyaspor ligin en iyi takımlarından biri, iyi futbol oynuyor. Şimdi bakıyorsun Alanyaspor Başakşehir maçında oynadığı futbolla Alanyaspor'un Trabzonspor'a karşı oynadığı futbol arasında güneş ışığıyla mum aydınlığı kadar fark var. Diyeceksiniz ki Alanyaspor o maçta kendini sıkmadı çünkü kupa finali vardı. E yani lig yarışına sonuçta etki ediyorsun. Sen eğer büyük hocaysan, ki hocalığını beğeniyorum, Başakşehir'e karşı da aynı futbol oynayacaksın. Trabzonspor'a karşı da aynı futbol oynayacaksın. Orada tıngır mıngır yürüye yürüye oynayan bir Başak şey Alanyaspor vardı. Burada adeta ölümünü oynayan bir e, Aytemiz Alanyaspor vardı. E, Erol Bulut, işte büyük takım hocası olmak istiyorsan maç ayırt etmeyeceksin kardeşim. Trabzonspor'da da Ünal Karaman bu yedek kulübesinin zayıflığından, hamle oyuncusu yetersizliğinden çok çekip puanlar kaybetmişti. Aynı şimdi e, sorunu, aynı problemi Hüseyin Hoca yaşıyor. Evet, Star için e, gitmesiyle, Obi Mikel'in gitmesiyle Trabzonspor maddi anlamda e, kendine büyük anlamda tasarruf sağladı ama baktığında yedek kulübesinde oyuncusu yok maçı çevirecek. O beş oyuncu değişiklik hakkı getirdiler ve Trabzonspor rakipler takır takır üçer beşer oyuncu değiştirirken sen savunmaya iki oyuncu değiştirebiliyorsun ancak. Yok, elinde hücum oyuncusu yok. E, Bakayeme'nin sakatlanması, Sosa'nın olmayışı Trabzonspor'un hücum zenginliğini zaten yüzde altmış oranında zayıflatıyor.
Bir de Uğurcan ilk yarı. Gerçi Erce güzel, önemli kurtarışlar yaptı.
Uğurcan, hadi Erce, yani kaleci Erce de güzel kurtarışlar yaptı. Bu gollerden birini sonuçta Uğurcan da yiyebilirdi ama Trabzonspor'un sorunu şampiyonluğu oynayan takımın yedek kulübesi bu kadar zayıf olmamalı. Tamam, öz evlatlar, öz evlatlar da yani bunun planlaması iyi yapılmalıydı. Geçen yıl yapılamadı. Şu süreçte de e, Trabzonspor bunun sıkıntısını yaşıyor. A- acilen Sosa'nın iyileşmesi lazım. Sosa bir komutan, Sosa olmadı mı işte yerine oynayan işte Guilherme'yi görüyoruz. Bugün N D I'de ikinci yarıda kötüydü. Trabzonspor'da oyuncular yoruldu. üç oyuncu Charlotte'a basıyor artık. Abdülkadir Ömür elinden geleni yaptı. Bir gol, bir asist yaptı, bir oyuncu attırdı. Ama bir Abdülkadir yetmiyor. Mutlaka alternatif oyuncular. Ekuban da çok yoruldu. İki oyuncuyu kilitleyince Trabzonspor'un hücumu zayıfladı. Yani e, Bakayeme'nin de acilen yetişmesi lazım puan farkının açılmaması için ve e, Sosa'nın da artık dönmesi lazım. Bu takım için her şey e, sakatlığı uzun sürdü. Bir an önce iyileşmesi lazım. E, o zaman ben Trabzonspor'un e, Hoca doktorlarına, kulüp doktorlarına sorarım. Bu sakatlık nedir? Niye bu kadar gecikti Sosa? Çünkü idmanlara iyi başladı. Bir anda e, ligler tam başlayacakken Sosa'nın sakatlığı ortaya çıktı. O zaman ben burada kulüp doktorlarını da sorgularım. Acilen bu oyunculara Trabzonspor'un ihtiyacı var. Trabzonspor bu kadroyla şampiyonluğa gidemez, yarışı götüremez. Çünkü Başakşehir'e baktığında hem e, kollanan bir takım durumunda taraflı tarafsız herkese Ankaragücü maçında gördük. Trabzon'la oynanan maçta gördük. Nwakaeme'ye verilmeyen penaltı, Ankaragücü'ne verilmeyen ikinci gol, takır takır alıp gidiyorlar. Yedek kulübesi de çok zengin e, Okan Buruk'un öğrencilerinin. Öyle baktığımızda Trabzonspor'un dezavantajı çok. Kaybedilmiş bir şey yok. iki puan geriye düşmüş oldu Trabzonspor. Düşmemesi lazımdı. Ben bu maçı iki bin on iki bin on bir sezonundaki Eskişehir maçına benzetiyorum. Eskişehir maçında e, Bülent Yıldırım'ın vermediği iki net golden sonra Trabzonspor berabere kaldı. Fenerbahçe öne geçti puan olarak ve şampiyon olmuştu. Şimdi burada baktığında Başakşehir'in Galatasaray'la bir maçı var. Yani Galatasaray maçı zor, öyle kolay geçmeyecektir ki Başakşehir e, son iki maçını pandemi sonrasında oynadığı son iki maçı kötü oynayarak da kazandı işin garip tarafı. Ama dediğimiz gibi bir tarafta İkram gibi hatalar yapılan bir takım, bir tarafta işte Hoseyni de gördüğü kırmızı kartla bana göre hakem haklı. Zaten böyle bir pozisyon bekliyordu. Olsa da kırmızı kart göstersem diye. Ki sonuna kadar haklı. Nwakaeme e, Hoseyni, Macet Hüseyin'i Trabzonspor'u bugün yakmıştır. Alakası olmayan, e, gol pozisyonunun bile olmayacağı bir pozisyonda rakibe dalıyor. Yani resmen bu takımın kaderiyle oynamaktır. Bunu yaptı Hüseyin'i. Bu maç Hüseyin'iye yazar. E, bence para cezası verilmeli. Yani ne olursa olsun Trabzonspor gibi şampiyonluğu oynayan bir takımda bir futbolcu oyunun kaderiyle oynamaz. Bu şekilde gol pozisyonu da yok ortada. Hiç pozisyonun olmadığı bir yerde rakibe böyle faul yapmaz. Bu tamamen bir acemi, acemiliktir. Profesyonellik dışı bir harekettir. Ama dediğim gibi Trabzonspor çok büyük bir avantajını yitirdi. Şimdi psikolojik üstünlük Başakşehir'e geçti. Ve dediğim gibi Başakşehir e, diğer şampiyonluk adaylarına göre çok daha böyle rahat ilerliyor. Önü açılıyor. E şimdi Galatasaray da e, devre dışı bırakıldı gibi. Fenerbahçe doğrandı bırakıldı. Beşiktaş doğrandı bırakıldı. E, Galatasaray'ı da saf dışı bırakmaya çalışıyorlar. Galatasaray'ın önünde hala şans var. Çünkü Başakşehir'i yenerse, Trabzon'u yenerse tekrar avantaj yakalayabilir. Bunları yapabilecek güç de çok eksiği olmasına rağmen Galatasaray'ın. Ama hakemler ligin kaderiyle oynuyorlar. Çok oynadılar. Bugün Trabzonspor çok çok iyi oynamadı. Çünkü Nwakaeme ve Sosa olmadan bu takımın hücum zenginliği zayıf. Ve kenarda da Hüseyin Hoca'nın e, hamle şansı yok. Ama Ee, ben hakem niye beş dakika uzattı? Genelde üç dakika uzatıyorlar. Hani onlarda da değilim. beş dakikada da uzatabilir, altı dakikada uzatabilir.
Gerçi iki kırmızı kart var.
Yani olabilir ama bu golü de doksan artı üçte ya da doksan artı dörte girerken yemeyecek Trabzon gibi takım. Ee, aslında stoperlerde değişiklik de yaptı Hüseyin Hoca. Çünkü yapabileceği hamle o. Stop bol sayıda e, savunma oyuncusu var. Hücuma katkı verecek oyuncusu yok elinde. Yani böyle bir takımın e, zengin kadrosu olması lazım. Yine bu kadro mühendisliğinde Trabzonspor sıkıntı yaşadı. Artık bundan sonra Trabzonspor'un puan kaybetme kredisi tamamen bitmiştir. Başakşehir'in puan kaybetmesini bekleyecek ve bütün maçlarını kazanacak şampiyon olmak istiyorsa. E, bu bir, bir anlamda final maçıydı. Çünkü Ziraat Türkiye Kupası'nda da karşılaşacak finalde bu iki takım. Ama Trabzonspor açısından devre arasındaki konuşmamızda da söylediğim gibi Ender, Trabzonspor'un önündeki en zor maçtı. Bu maçta puan kaybetti. E, çok çok iyi de oynamadı. E, Trabzonspor'da bir yorgunluk var. Bu yorgunluğun nedeni de işte Göztepe deplasmanına gittiler. Oradan Trabzon'a döndüler. Oradan Fenerbahçe maçına geldiler. Oradan Trabzon'a gittiler. Sonra Alanya deplasmanına gittiler. Bu süreçte dediğim gibi on bin iki yüz elli kilometre yol yapacak Trabzonspor. Bütün bunları da düşünmesi lazım takımın ama acilen Sosa'nın iyileşmesi lazım.